Orada çok kullanıyorsa bu zor oluyor zaten.
Yapılabilecek bir şey, anlatabiliyor muyum? El birliğiyle yapılabilecek bir şey. Biz <clears throat> Isparta'dan geliyoruz. Amatör olta, olta avcıları olarak Bodrum'umuza gidiyoruz. Bugünkü turumuzda Oral Kaptanımız var teknemizde. Bizi karşılayacak inşallah. Ee, biz yol esnasında gelirken ortaklara her zaman çöp şişi tavsiye ediyoruz. Çünkü etlerinin günlük olduğunu biliyoruz, taze olduğunu biliyoruz. Her yerde yenmiyor böyle şeyler. Ee, turizm açısından şu Covid on dokuzundan sonra sokağa çok fazla çıkamıyoruz. Daha ilk defa ikinci turumuz burada. Sertur Başkanımız Ali İhsan Bey var Isparta'dan. Özay Beyler var. İnşaat sektöründeyiz ve rehberimiz Aydın Bey'le beraber. Ee, yolculuk esnasında damak lezzeti çok önemli. Midesel olarak her türlü. Çoluk çocuk ailecek de önemli. Ee, uzun yıllardır biz burayı tercih ediyoruz. Vallahi herkese de tavsiye ederiz. Tabii bu bizim tavsiye etmemizde olmayacak belki ama e, insanların gelip görmesi lazım. İkramı görmeleri lazım, lezzeti görmeleri lazım. E, biz çok memnunuz. Biz her zaman buraya gelir, burada e, konaklarız, yeriz.
O et değildir abi. O içine katkı maddesi, farklı bir şeylerle, farklı bir şeylerle
Derneği'nin sınırı vardı.
Şeydir yani. Biz dört kardeşiz. Genelde etlerimizi e, küvete dizdikten sonra birer litre sütle dinlendiriyoruz. Bunu herkes kolay kolay bilmez ve herkes yapmaz. Antrikot e, ve arka butları kullanıyoruz. Biftek, antrikot ve arka but. Dananın arka butunu kullanıyoruz genelde. Yani yüz otuz yüz kırk yıldır var yani bu çöp şiş burada. İlk trenlerde, otobüslerde veriliyormuş. Çeyrek ekmek, yarım ekmek arası ısıtılıp veriyormuş bu şekil. Biz yirmi üç senedir bu işi yapıyoruz. Burada ilk mutfaktan başladık bu işlere. Yani öyle direkt gelip dükkan sahibi olunmuyor buralarda. Mutfaktan başladık ilk bu işlere. Ondan sonra işte eti temizlemesidir, dizmesidir, fırınıdır, yani servisidir, sunumudur. Hepsini biliyoruz Allah'a şükür. Her kesime hitap ediyor burası. Genelde her kesime hitap ediyor. Ee, yani ünlülerin de uğrak yeri burası. Birçok ünlü geliyor, sayfamıza bakarlarsa yani ortaklara gelmelerini istiyoruz insanların. Bu e, çöp şişin tadına bakmalarını istiyoruz. Ortaklar yani burada seksen bir ile vilayete, il ve vilayetlere, ilçelere burada biz temsil ediyoruz Aydın'ı. seksen bir vilayet geliyor buraya genelde.
Hangi tabela?